Türkiye Satranç Federasyonu Düzce Temsilciliği tarafından Sokakta Satranç Var organizasyonu çerçevesinde on beş Temmuz Şehitler ve Demokrasi Parkı'nda satranç turnuvası düzenlendi. Çeşitli yaş gruplarından birçok oyuncunun katıldığı turnuvada ise ilgi odağı gözleri kapalı olarak üç oyuncuyla maç yapan Emre Mecit isimli oyuncu oldu. Gözlerini bağlayarak rakiplerine sırtını dönen oyuncu hamlelerini yapmak için üç kişi yardım etti.
Nereye bakıyorsun? Bana bak. <laughs> Kaç bu? Hava soğuk. Ee, güzel bir maç olsun. Emre Mecit, hazır mıyız? Notasyonlar hazır mı? Notasyonları doğru tutun. Tekrarını isteyebileceğiz. Hemen bir notasyon alalım buraya.
Başlayan turnuvada gözleri kapalı oyuncu üç masadaki yardımcılarına yapacakları hamleleri söyleyerek maç yaptı. Maç esnasında rakipleri de yaptıkları hamlelerini yüksek sesle söyleyerek Emre Mecit'in hamleleri düşünmesine yardımcı oldular.
Masa üç. D beş. G üç. Masa bir. Masa iki. bir. At F altı. Fil C dört. Masa iki.
Fil çarpı B dört.
C üç. Masa üç. E altı.
Türkiye Satranç Federasyonu Düzce Temsilciliği As Başkanı Mehmet Eşme Kaya turnuva hakkında bilgiler verdi.
Ee, sokakta satranç var etkinliğini şu anda düzenliyoruz. Eylül ayının ilk haftası yapılıyor bu etkinlik. Ee, amacımız satrancı daha görünür bir hale getirmek. Ee, insanlara bu sporu tanıtmak, gündemlerine sokmak. Biz de bu etkinliğin Düzce ayağında on beş Temmuz Parkı'nı seçtik. Ee, sporcularımızı davet ettik. İşte biraz da hava serin ama gelen sporcularımızla burada simultane olabilir, körleme olabilir veya kendi aralarında serbest maçlar yaptırıyoruz. Hem de halka satranç sporunu göstermeye çalışıyoruz.
Eşme Kaya gözleri bağlanan Emre Mecit'in aynı anda üç oyuncu ile maç yaptığına da işaret etti.
Ah, şu anda bir sporcumuzun böyle bir yeteneği var, güçlü bir sporcumuz. Ee, körleme daha fazla sporcu da, da oynayabiliyor ama açık havada e, ses ve gürültüden dolayı şimdilik üç kişiyle oynatıyoruz. Şu anda tahtayı kesinlikle görmüyor. Tamamen kafasında kurguluyor. E, kafasında kurguladığı bütün hamleleri değil şu anda görmek en son halini, baştan sona da sayıyor. <laughs> Çok ürkütücü bir durum. Ee, tek tek soruyor, soruyor yani ta beş altı hamle öncekini de soruyor. Siz yanlış yaparsanız yanlışınızı da önceden söylüyor. Körleme satranç diyoruz buna. Bunun da kent içerisinde kategorileri, turnuvaları var. E, fakat e, Düzce'de henüz bu seviyede bir şey turnuva düzenleyemiyoruz ama yetenekli olan sporcularımızı bu şekilde değerlendirebiliyoruz.
Oyuncu Emre Mecit gözleri kapalı olarak aynı anda yaptığı üç maçı da kazanmasını bildi.
At B D iki.